Felsefenin Temel İlkeleri, Georges Politzer tarafından bin dokuz yüz otuzlarda diyalektik ve tarihsel materyalizmi sistematik ve anlaşılır biçimde sunmak amacıyla hazırlanmış bir giriş kitabıdır. Politzer'e göre felsefe, insanın karşılaştığı olayları anlamlandırması, neyin mümkün olduğunu, neyin neden değiştiğini kavraması için zorunludur. Politzer, felsefenin kökeninden başlar. Antik Yunan'da felsefe, bilgiyi sevme anlamına geliyordu. Ancak tarih içinde felsefe, soyut tartışmalara hapsolmuş, çoğu zaman günlük gerçeklikle bağlantısı zayıflamıştı. Politzer ise felsefenin asıl anlamının dünya üzerine genel bir anlayış kurmak olduğunu vurgular. Her insan, farkında olsun ya da olmasın bir dünya görüşüne sahiptir. Bu görüş bazen tutarsız, bazen eksik olabilir. Felsefe, bu dağınık düşünceleri düzenler ve insanı bilinçli kılar. Ayrıca insan toplumunda olaylar giderek karmaşıklaşır. Tek başına bilgi birikimi ve sıradan deneyimle yetinmek yeterli değildir. İnsanın doğru karar verebilmesi için olayların arkasındaki yapıları kavraması gerekir. İnsan ne yaptığını ve neden yaptığını kavramak için düşünsel bir çerçeveye sahip olmalıdır. Bu nedenle Politzer, felsefeyi bir lüks değil, gereklilik olarak sunar. Politzer'e göre bilimsel bilgi arttıkça dünya artık mistik güçlerle açıklanamaz hale gelmişti. Doğayı anlamak için doğanın kendisine bakmak gerekiyordu. Bu noktada materyalizm, yani dünyanın maddi bir yapıya sahip olduğunu savunan felsefe merkezi bir yer tutar. Fakat Politzer'in savunduğu materyalizm mekanik bir anlayış değildir. Yalnızca maddeyi değil, onun hareketini, dönüşümünü ve ilişkilerini inceler. Bu yönüyle diyalektik materyalizm hem bilimin verilerine dayanır hem de doğayı bir süreç olarak ele alır. Tarihsel materyalizm ise bu yöntemi topluma uygular. Toplumların yapısı ve tarihsel ilerleyişi maddi koşulların dönüşümüyle anlaşılır. Bu nedenle Politzer, bilimsel temele dayanan bir felsefe gerektiğini savunur ve bunun diyalektik materyalizm olduğunu ileri sürer. Politzer, insan düşüncesinde iki temel yaklaşımın bulunduğunu söyler. Metafizik düşünce. Olayları durağan kabul eder. Nesneleri birbirinden kopuk parçalar gibi görür. Bir şey ya budur ya değildir anlayışıyla çalışır. Değişimin sürekliliğini kavrayamaz. Bu düşünce tarzı günlük yaşamın yüzeysel gözlemlerine dayanır ve çoğu zaman toplumsal gerçeği yanlış yorumlar. Örneğin insan hep bencildir, yoksulluk kadermiş, güçlü olan hep kazanır gibi yargılar metafizik düşünmenin sonucudur. Diyalektik düşünce, varlığı sürekli değişme içinde ele alır. Her şeyin diğer şeylerle bağlantılı olduğunu kabul eder. Çelişkilerin gelişmenin itici gücü olduğunu açıklar. Olguları tek tek değil, ilişkileri içinde kavrar. Bu yöntem modern bilimlerin de temelidir. Her bilim dalı maddenin hareketini ve dönüşümünü inceler. Diyalektik ise bu hareketi bütünsel bir ilkeye bağlar. Politzer'in amacı okuyucuyu dünyaya diyalektik bir gözle bakmaya alıştırmaktır. Politzer metni boyunca diyalektiğin dört temel yasasını açıklar. Bu yasalar hem doğayı, hem toplumu, hem de düşünmeyi anlamak için temel araçlardır. İlk yasaya göre her şey birbirine bağlıdır.
Diyalektiğin ilk yasası doğada ve toplumda hiçbir şeyin yalnız başına açıklanamayacağıdır. Bir olguyu anlamak istiyorsak onun koşullarını, bağlarını, etkilediği ve etkilendiği bütün süreçleri düşünmeliyiz. Doğada canlılık kimyaya, kimya fiziğe, fizik enerjinin dönüşümüne bağlıdır. Toplumda ise ekonomik yapılar siyasal kurumları, siyasal kurumlar ideolojik eğilimleri etkiler. Bu ilke, yüzeyselliği aşmanın ve neden böyle oluyor sorusunu doğru biçimde sormanın anahtarıdır. Bakışımızı dar bir çerçeveden çıkarıp bütüne yöneltir. İkinci yasaya göre her şey değişir ve gelişir. Evrenin temel özelliği harekettir. Yıldızların oluşumu, canlı türlerinin evrimi, toplumların değişimi hep bu hareketin dışa vurumudur. Diyalektik düşüncenin ikinci yasası şunu söyler. Hiçbir şey aynı kalmaz. Değişim kesintisizdir. Politikada, ekonomide, günlük yaşamda dahi sürekli dönüşüm vardır. Toplumsal yapılar da bu yüzden değişir. Kapitalizmin de ebedi olamayacağı fikri buradan çıkar. Feodal düzen nasıl tarihe karıştıysa, kapitalizm de bir aşamadır ve yerini başka bir toplumsal örgütlenmeye bırakabilir. Bu ilke, böyle gelmiş böyle gider düşüncesinin yanıltıcı olduğunu gösterir. Üçüncü yasaya göre, nicel birikim, nitel sıçrama yaratır. Diyalektiğin üçüncü yasası değişimin nasıl gerçekleştiğini açıklar. Küçük ve sürekli değişimler bir noktadan sonra sıçramaya dönüşür. Doğadan örnek. Su ısındıkça değişiklik niceldir. Kaynama ise niteliksel bir sıçramadır. Su buhar olur, nitelik değiştirir. Toplumdan örnek. Bir ülkenin ekonomik ve siyasal yapısındaki küçük çatlaklar zamanla büyür ve devrim gibi köklü bir dönüşüm ortaya çıkar. Politzer burada iki aşamayı vurgular. Evrimsel değişim yani nicel birikim, devrimsel değişim yani nitel sıçrama. Sadece evrim düşüncesine saplanmak reformculuk, yalnızca ani kopuşu düşünmekse maceracılıktır. Gerçek diyalektik ikisini birlikte kavrar. Bu yasa, değişimin yalnızca yavaş ilerleyen bir süreç değil, aynı zamanda sıçramalı bir karakter taşıdığını gösterir. Dördüncü yasaya göre, karşıtların mücadelesi gelişmenin kaynağıdır. Diyalektiğin son büyük ilkesi çelişkinin rolüdür. Her şey kendi içinde çatışan eğilimler taşır. Bu çatışma gelişmeyi doğurur. Bir tohumun büyüyüp bitkiye dönüşmesi, canlı bedeninin yaşam ölüm mücadelesi, toplumda sınıflar arasındaki çatışma. Hepsi aynı yasayla açıklanır. Toplumsal değişimin motoru da bu çelişkilerin gelişmesidir. Politzer, çelişkinin iki yönünü vurgular. Birlik. Karşıtlar birbirine bağlıdır. Biri diğerinin koşuludur. Mücadele. Bu bağlılık içinde sürekli bir itişme vardır ve bu itişme değişimi üretir.
Bu nedenle diyalektik, gerçeği durağan bir tablo değil, sürekli hareket eden bir süreç olarak görür. Kitabın ikinci bölümü felsefi materyalizmin açıklamasına ayrılmıştır. Evrenin temel unsuru maddedir. Düşünceler, duygular, idealler maddi beynin ürünleridir. Bu görüş insanı küçültmez, aksine insanın dünyayı bilimle kavrayabileceğini gösterir. Madde bilinçten bağımsız olarak vardır. İnsan düşüncesi dış dünyanın yansımasıdır. Bu nedenle bilinci anlamak için önce maddi koşulları anlamak gerekir. İdealist düşünce ise maddenin kaynağını bilinmeyen bir ruhta arar. Politzer, bunun bilimsel olmadığını, doğanın yasalarını gizemli kavramlarla açıklamaya çalıştığını belirtir. Evrenin yasaları insan aklı tarafından kavranabilir. Bilimin ilerlemesi bilinemez olarak görülen birçok alanı açıklığa kavuşturmuştur. Dolayısıyla idealizmin bilinmeyeni ruha bağlama refleksi, bilimsel açıklama yapmayı engelleyen bir tutumdur. İnsan bilinci çevresiyle kurduğu etkileşimle gelişir. Bilgi, dış dünyanın insan zihninde yeniden kurulmuş halidir. Bu nedenle insan düşüncesini anlamak için kişinin toplumsal ortamına, çalışma ve üretim biçimine, kültürel ilişkilerine bakmak gerekir. İdealizmin aksine materyalizm, insan aklının evreni anlama yeteneğine güvenir. Bilimin ilerleyişi, bilinemez denilen pek çok alana ışık tutmuştur. Bilmediğimiz şeyler vardır ama bu onların asla bilinemeyeceği anlamına gelmez. Politzer, diyalektik materyalizmin topluma uygulanışını açıklarken tarihsel materyalizm çerçevesine geçer. Toplumsal yapıların temeli ekonomik ilişkilerdir. Özellikle üretim biçimi ve üretim ilişkileri. Bu maddi temel değiştikçe toplumun hukuku, kültürü, siyaseti ve ideolojisi de değişir. Tarihin ilerleyişi şu ana aşamalardan geçmiştir. İlkel topluluklar, köleci toplum, feodal toplum, kapitalist toplum ve bunların ötesinde kolektif üretime dayalı yeni toplumsal biçimler. Bu süreçlerin hepsinde belirleyici olan şey, üretici güçlerle üretim ilişkileri arasındaki çelişkidir. Sınıflar arasındaki çatışma da tarihsel değişimin temel itici gücüdür. Politzer'e göre Marksist felsefenin en önemli özelliği teoriyle pratiği hiçbir zaman ayırmamasıdır. Bilgi ancak yaşama uygulanarak anlam kazanır. Toplumsal dönüşüm bilinçli insan eylemiyle gerçekleşir. Bu nedenle materyalizm, edilginlik değil, bilimsel analiz ile birleşmiş eylem çağrısıdır. Politzer, felsefenin yalnızca soyut bir inceleme olmadığını, pratikle birleştiğinde anlam kazandığını söyler. Doğru teori, doğru eylemin yolunu açar. Bilgi, gerçekliği değiştirmek için bir araçtır. Bu nedenle materyalizm, insanı edilginlikten kurtarır. Toplumsal koşulların değişmez olmadığını, insan katkısıyla dönüştürülebileceğini gösterir. Sonuç olarak felsefenin temel ilkeleri, felsefeyi soyut bir tartışma olmaktan çıkarıp hayatın içinde bir araç haline getirir. Politzer'in amacı, insanın kendi gücünün farkına varmasını sağlamaktır.
Dünya anlaşılabilir, değişim mümkündür, insan bu değişimin öznesidir. Politzer, kitabı boyunca okuyucuyu şu düşünme tarzına yönlendirir. Olaylara geniş açıdan bakmak, süreçleri hareket içinde kavramak, görünenin ardındaki ilişkileri araştırmak, çelişkilerin nedenlerini ve sonuçlarını anlamak, toplumsal değişimi bilimsel bir bakışla ele almak. Bu bakış açısı insanın hem kendi yaşamını hem de toplumu eleştirel bir bilinçle değerlendirmesini sağlar.
Bu hap size iyi geldiyse başkalarına da iyi gelebilir. Duyurun, paylaşın, abone olun, yorum yazın, bildirimleri açın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun.